Yine güzel bir Kanlıca Lactarius deliciosus. Yani kanlıcamız bu. Çıntarımız bu. Çam melkimiz bu. Kırmızı melkimiz bu. Her şey bu arkadaşlar. Bakın şurada şöyle. Orada. Burada, burada, burada. Şurada var bir güzel yer. İlk bunu gördüm zaten. Çok sevindim ya. Çok küçük bir bölge burası. Koşa koşa geçtim hemen. Amcamlar aşağıda. Karşıda onlar. Çok güzel ya. Bir kereden mantar toplamak güzel arkadaşlar. Tüm stresinizi atabileceğiniz harika bir etkinlik. Biz biraz abartıyor muyuz? Abartıyoruz ama yine de çok keyif alıyoruz. Zamanımız da öyle ya da böyle biraz zamanımız oluyor çok.